Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, bildirim zilini açabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir de izlediğiniz bu videoya birkaç satır yorum, bir de beğeni atarsanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Evet, Kızılcık Şerbeti'nden bahsedeceğiz. Görkem'in hala amacını anlayamadım. İntikamının yanında yaptıkları hep tabiri caizse dört ayak üstüne düşüyordu ki artık durum patladı. Görkem'in maskesi düştü. Gerçek yüzü ortaya çıktı. Bir yılbaşı eğlencesi, bir yılbaşı kutlaması var bildiğiniz üzere. Bu da intikam peşinde koşan Görkem için bulunmaz bir fırsat. Görkem burada da devreye giriyor. Tabii ki Görkem'in hesaplamadığı bir takım şeyler çıkıyor ortaya. Çok büyük olaylar oluyor. Sezon finali tadında bir bölüm bizleri bekliyor. Görkem her yeri yakıyor. <laughs> Yani içeride tabii babası var, abisi var. Görkem'in hırsı gözlerinden fırlayacak gibi. Sönmez anne tabii bayılıyor. Doğa Fatih'le yan yana. Nursema'nın panik halleri. Kayhan'ın eşini kurtarma çabası. Herkes panik halde. Nilay bayılıyor. Mustafa feryat ediyor. Tuhaf bir bölüm. İnşallah Sönmez anneye bir şey olmaz. Bilmiyorum. Heyecan dolu bir bölüm bizleri bekliyor. İzleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Yanıyorsun Fuat abi!